Kristal geri çekilme güç kazanma durumunu devam ettirse de kesin stop bölgemiz altına geçiş oluşturmadan 6.40 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz üzerine bir tepkisel hareketle haftayı kapatmış ve başlatmış olduğu tepkisel hareketi ara direnç bölgesi 7 bölgesine ve daha sonra da yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı yakın hedef bölgemiz olan 7.50 bölgesine kadar devam ettirebilir. 7.50 bölgesi üzerinde kapanışlar oluştuktan sonra yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak şablon bölgemizin üst noktası 8.50 ve kanal bölgemizin üst noktası 11 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini 7.50 üzerinde yapacağı kapanışlarla çoğaltabilir. 7.50 bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadan geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşılırsa öncelikle yarı yarıya stop bölgemiz 6.40 ve ara destek bölgesi 5.75 bölgesi önemli destek bölgelerimiz. Bu bölgeler altına geçişler devam ederse geri çekilme güç kazanma durumunun kesin stop bölgemiz olan 5.50 bölgesine ve bu bölge altındaki kapanışlarla da şablon bölgemizin alt noktası olan 4.60 bölgesine kadar devam etme ihtimaliyle karşılaşılabilir. Penguen'da geri çekilme güç kazanma durumunu devam ettirip yarı yarıya stop bölgemiz 7.50 bölgesi altında kapanışları devam ettirmiş ve kanal desteğinde tutunmaya çalışıyor. Şayet o bölge altına geçişler oluşursa kesin stop bölgemiz olan 6.85 bölgesi altına geçişler meydana gelebilir ve daha sonra da kısada yapmış olduğu dip bölge olan 6.20 bölgesine kadar devam eden geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. O yüzden 6.85 bölgesi altındaki kapanışlarda mutlaka kesin stop durumunu değerlendirelim. 6.85 bölgesi altına geçişler oluşturmadan yapacağı tepkisi hareketlerde yarı yarıya stop bölgemiz 7.50 en yakın direnç noktasını oluşturuyor. Daha sonra ara direnç bölgesi 7.95 bölgesi. Bu bölgeye kadar yapacağı tepkisi hareketler oluştuktan sonra yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı ve yakın hedef bölgemiz olan 8.45 bölgesi en önemli direnç noktası. Bu bölge üzerine çıkışlar oluştuktan sonra yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükselişleri devam ettirerek şablon bölgemizin üst noktası 9 ve kanal bölgemizin üst noktası 10 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. 8.50 bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece geri çekilme güç kazanma durumunun alt desteklere devam etme ihtimali veya 6.85 kesin stop bölgemiz 8.50 yakın hedef bölgemiz arasında yatay bir süreçte güç kazanma durumunu devam ettirebilir. Petun kısa geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa yarı yarıya stop bölgemiz 8.55 bölgesinde tutunmayı sağlamış ve kısa bir tepkisel hareketle ara direnç bölgesini test ettiğini görüyoruz. 9.10 bölgesi. Bu bölge üzerinde kapanışları sağladıktan sonra şablon bölgemizin ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı 9.65 bölgesine kadar tepkisel hareketleri sürdürebilir. 9.65 bölgesi üzerindeki kapanışlarla beraber yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak tepkisel hareketleri yakın hedef bölgemiz 10 ve şablon bölgemizin üst noktası olan 10.50 bölgesine kadar devam ettirip bu bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla kanal bölgemizin üst noktası olan 11.50 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini 9.65 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla çoğaltabilir. 9.65 bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece bu bölge içerisinde yatay süreçte güç kazanma durumunu devam ettirebilir. Yarı yarıya stop bölgemiz 8.55 bölgesi altına geçişler oluşursa ara destek bölgesi 8.30'u önemsememiz gerekecek. Bu bölge altına geçişlerden sonra kısada yapmış olduğu dip bölge ve kesin stop bölgemiz olan 7.75 bölgesine kadar geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. 7.75 bölgesi altındaki kapanışlardan sonra geri çekilmenin derinleşerek kanal desteği 6 bölgesine kadar devam etme ihtimali oluşabilir. Pinsu yatay bir süreçte yarı yarıya stop bölgemiz 5.55 bölgesinde tutunmayı sağlamış gözüküyor. Bu bölge altına geçişler oluşursa kesin stop bölgemiz olan 5.25 bölgesini önemsememiz gerekecek. Bu bölge altına geçişlerden sonra geri çekilmenin derinleşerek kanal desteğimiz 4.75 bölgesi ve daha alt bölgelere devam etme ihtimali oluşturabilir. Geri çekilme güç kazanma durumları 5.25 bölgesi altına geçişler oluşturmadığı sürece güç kazanma durumunu oluşturarak yapacağı tepkisel hareketlerde öncelikle ara direnç bölgesi 5.85 ve daha sonra da yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı 6.15 bölgesine kadar tepkisel hareketler oluşturabilir.
6.15 bölgesi üzerindeki kapanışlarla beraber yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltarak şablon bölgemizin üst noktası ve kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan 6.45 bölgesi ve yakın hedef bölgemiz 6.65 bölgesine kadar devam eden tepkisel hareketler oluşur. Bu bölge üzerindeki kapanışlarla beraber kanal bölgemizin üst noktası 7 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. 6.15 bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşma ihtimali oluşacağından dolayı 5.25 bölgesinde bulunan kesin stop noktamızı mutlaka önemseyerek takip etmemiz gerekiyor. Tatgı'da kesin stop bölgemiz 10.50 bölgesine geri çekilme durumuyla haftayı kapatmış. O yüzden kesin stop durumunu değerlendirmemiz gerekecek. Bu bölgedeki ara destek bölgesi olarak takip edeceğimiz 10.30 bölgesinden sonra geri çekilmenin derinleşme ihtimali çoğalabilir ve şablon bölgemizin ara destek bölgesi 9.50 ve daha sonra en önemli destek bölgesi 9.25'e kadar devam eden geri çekilme ihtimalleri oluşabilir. Bu bölgelerin altına geçişlerden sonra geri çekilmenin derinleşerek şablon bölgemizin alt destek noktası 8.50 ve kanal bölgemizin alt destek noktası 7 bölgesi. Bu bölgelere kadar geri çekilme durumlarıyla karşılaşma ihtimali 10.30 bölgesi altında yapacağı kapanışlarla oluşabilir. 10.30 bölgesi altına geçişler oluşturmadan tekrar yukarıya yapacağı tepkisel hareketlerde yarı yarıya stop bölgemiz 10.95 önemli direnç konumuna geçmiş oldu ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı bölge. Bu bölge üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece geri çekilme güç kazanma durumunun alt desteklere devam etme ihtimali sürecektir. 10.95 bölgesi üzerine tepkisel hareketler oluşursa şablon bölgemizin üst noktası 12 ve yakın hedef bölgemiz kanal bölgemizin üst noktası 13 bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını 10.95 üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlayabilir. Tukaş kısa tepkisel hareketler oluştursa da ara direnç bölgesi ve yükseliş kanal bölgesinin üzerine çıkış sağlayamamış 2.85 ve bu bölge içerisinde güç kazanma durumunu devam ettiriyor. Önemli olan durum yarı yarıya stop bölgemiz 2.40 bölgesi altına geçişlerin oluşmaması. Bu bölge altına geçişler oluşursa kesin stop bölgemiz olan 2.10 bölgesine kadar tekrar geri çekilme durumları oluşturabilir ve 2.10 bölgesi altında geri çekilmenin derinleşerek kanal desteğimiz olan 1.50 bölgesine kadar da devam edecek bir süreç oluşturabilir.
Yarı yarıya stop bölgemiz 2.40 bölgesi altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya yapacağı tepkisi hareketlerde ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı 2.85 üzerindeki kapanışları sağlayarak yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltarak öncelikle yakın hedef bölgemiz 3 bölgesini test edip şablon bölgemizin üst noktası 3.15 ve kanal bölgemizin üst noktası 3.75 bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini 2.85 üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlayabilir.